Merhaba sevgili herkes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lodos dallarından ahşap bahçe kapısı yapacağız. Hem de gördüğünüz gibi en sevdiğimiz renk turuncu. Hemen başladım ben malzemelerimi yerleştirmeye. Biliyorsunuz ki bunlar aslında küçük turuncu çubuklar dil çubuğu olarak da satılıyor. Boyanmış olarak da satılıyor. Normal ahşap renginde olanı da var ama ben gördüğünüz gibi boyanmış olanı tercih ettim, turuncu rengini. Ama dediğimiz gibi ahşap rengini de alıp kendiniz boyayıp istediğiniz rengi de elde edebilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi hazır boyanmış renkleri de çok güzel olanları var içerisinde. Hemen 5 tane boyuna yerleştirdim. 2 tane de kapı şeklini verebileceğim şekilde enine. Önce işaret aldım gördüğünüz gibi, daha sonra yapıştırdım. Çalışmalarımızda biliyorsunuz her çalışmamda söylüyorum bunu, muhakkak önceden yapıştırmadan bakıp ölçüp ondan sonra hareket edin. Küçük bir testere yardımıyla hemen kalan fazlalıkları kesebiliriz. İsterseniz falçatayla da kesebilirsiniz. Makasla kesmeyi denedim ben daha önceden. Çok ince bir ahşap olduğu için çatlamalar yapıyor. O yüzden testere ya da falçatayla kesmenizi öneririm size. Ben yine yapıştırırken silikonla yapıştırmayı tercih ettim. Çünkü silikon her zaman daha dayanıklı ve daha uzun süre kalıcı olarak bu yapışkanlığı sağlıyor. Şimdi şu aşağıya küçük bir merdiven yapacağız iple. Önce küçük lodos dallarımızı deliyoruz. Benim ipim ince olduğu için en küçük genişlikte, en ince genişlikte delmeyi tercih ediyorum. Siz kullanacağınız ahşaplarınız daha kalınsa ve ipliğiniz de daha kalınsa daha geniş delebilirsiniz. Hemen ipliğin ucunu bantladım ben. Biliyorsunuz bu tarz hasır ipleri kullanırken hep uçlarını bantlıyoruz ki açılmalar olmasın. Çünkü deliğe girip çıktıkça iplik açılmalar oluyor. Alttan ve üstten düğüm atıyorum. Merdivenlerim yerinden fazla oynamasın diye. Aralarını böyle 1 santim kadar boşluk bırakıp düğüm atarsanız gayet güzel oluyor. Ölçüsü gayet kararında oluyor, 1-1,5 santim. Ben 3 basamaklı yapacağım. Siz daha uzun da yapabilirsiniz isterseniz. Bu arada üçünü aynı boy kullanmadım ahşaplarımın. Genişten dara böyle çok azıcık farklılık olsa da, yani yarım santim yarım santim büyüse de yine de bir ölçü farkı var açıkçası.
Hasır ipten dolayı çok böyle aralarındaki boşluk birebir tabii ki bir santim olmuyor. Darlı genişli oluyor birazcık, 1-2 milim oynuyor. Aslında bu görüntü de güzel oldu. Ama tabii ki siz yine bağlarken çok böyle bozuk olmamasına dikkat ederseniz daha güzel olur. Hemen merdivenimin geleceği yeri işaret aldım. Kaydırmadan bağlamaya çalışıyorum. Çünkü arkadan, yani tersinden çalıştığımız için çalışırken kayma ihtimali çok yüksek oluyor. Sık sık düğüm atmadan önce kontrol ederseniz daha iyi olur. En alttaki lodos dalımın biraz ucu yukarıya doğru olduğu için bir tarafı daha uzun bağlamam, bir tarafı da daha kısa bağlamam gerekiyor. O yüzden hep dediğim gibi iyicene yerimizi belirleyip daha sonra işleme geçiyoruz. Daha sonrasında açılmaması için ben düğüm attığım yerlerden silikonla yapıştırıyorum. Fazla ipleri de kesiyorum. Altında da gördüğünüz gibi en alt düğümü bağlamadan önce birer santim, 1,5 santim kadar fazlalık bıraktım. Daha şirin bir görünüm oldu. Benim daha çok hoşuma gitti. Hani isterseniz siz bu boşluğu bırakmayabilirsiniz ama bence daha güzel, hoş bir görüntü oldu. Hemen alttaki merdivenlerimizin bağlı olduğu lodos dalımızı da yapıştırdık. Evet, geldik minik meşe palamutlarımıza. Bu çalışmaya ben inanılmaz yakıştırdım. Çünkü ahşap görünümünde olduğu için çalışmamız, lodos dalları inanılmaz, doğadan gelen inanılmaz bir hediye bence bizim için. Bütün çalışmalarımda hemen hemen farkındaysanız kullanmaya çalışıyorum. Hatta birçok şeyi doğal olarak kullanmaya çalışıyoruz biliyorsunuz çalışmalarımızda geri dönüşümden. Hatta bu yosunları, yapıştırdığımız yosunları Göynük seyahatimizden toplamıştık, hatırlarsınız daha önceki çalışmalarımızdan. Yapay bir yıldızımız var. Ben onun rengi biraz soluk bir turuncu, daha canlı bir sarıya boyamak istedim. Çünkü kapımın rengi turuncu. Biraz daha sarı olursa daha canlı bir görünüm elde edeceğimi düşündüm çalışmamda. O yüzden sarıya boyuyorum onu. Hemen bir buğday tanesi, buğday, burçak diyebilir miyiz? Burçak tanesi. <laughs> Yanlarına böyle güzel yazın topladığımız kurumuş otlar.
Yerlerini belirledikten sonra arkasından silikonla yapıştırıyoruz. Bazıları aslında hiç çıkmayacak gibi araya soktuğumuz için ama yine de tabii ki yapıştırmakta fayda var. İlerleyen zamanlarda kullanırken düşmemesi için. Şimdi hemen bir bağcık yapacağız. Önce uçlarına düğüm attım. Tabii ki birazcık böyle yükselti olsun ki orada yapıştırırken kolaylık olsun o yükselti. Silikonla iyicene yapıştırıyoruz. Yıldızımız da kurudu. Yıldızımızı da kapımızın ortasına hemen yapıştıralım. Gördüğünüz gibi sarı inanılmaz bir canlılık kattı çalışmamıza. Kapı kolumuzda küçücük bir taş. Ahşabımızın birkaç yerine ben yine bu yapay yosunlardan yapıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çalışmamızın da sonuna geldik. İnanılmaz güzel, hoş bir obje oldu. Geri dönüşüm de diyebiliriz aynı zamanda. Küçük bir hediyelik eşya da olabilir kendisi. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yapmamı istediğiniz başka çalışmalar varsa muhakkak bana yorumlardan yazın. Beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve yeni çalışmalarımdan haberdar olmak için zil butonunu tıklayıp bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.